Bilgisiz, cahil mi diyorlardı buna bilmiyorum. Ya da doğruyu söylemiyor. Yalan mı diyorlardı buna, onu da hatırlamıyorum. Şimdi bakın, böyle bir şey olamaz.
Doğruyu söylemiyor, gerçeği değiştiriyor diyelim efendim.
Şimdi talimatla bir toplumu bırakın, herhangi bir kişiyi lezbiyen, eşcinsel, trans falan yapamazsınız. Olmaz. Olmaz. Sinemada rol icabı olur, hayatta olmaz. Şimdi bu gerçekten %100 bilgisizlik ya da dediğim gibi bu topluma masal anlatma.
Efendim tabii şimdi şöyle bir şey. İçişleri Bakanı şöyle bir şey söyleyeyim. İçişleri Bakanı'nı iyi tanırım. Nereden tanırım dersen şöyle iyi tanırım.
Öyle mi?
Benim mezun olduğum liseden, yaşı küçüktür bizlerden. Benim mezun olduğum liseden mezun oldu. Şimdi yetiştiği semt eski adı Gazi Osman Paşa, daha eski adı Taşlı Tarla. Şimdi nereden geliyor? O dönem İstanbul'un varoşu diye bilinirdi. Tabii şimdi başka acayip devasa bir yer oldu çıktı. Şunu biliyor İçişleri Bakanı. Toplumun genelinin neyi satın aldığını biliyor. Şimdi bu söylediği husus, LGBT'lerle ilgili olan husus. O bilmez mi ki bu bir daha sonradan kazanılan bir alışkanlık falan değil. İki, bu bir hastalık değil.
Evet.
Çok yaşayınız. Bu bir doğuştan gelen, buna yönelim diyorlar zaten biliyorsun yeni terminolojilerle. Şimdi efendim tercih değil, böyle bir şey olabilir mi?
Tercih bile, bakın tercih de değil. Değil.
Ne demek?
Tabii.
Tercih ne demek? Değil. Kim nasıl bir tercih olacak? O zaman herhangi birisi şöyle bir şey mi düşünebilir? Diyelim ki hani normal yaşam diyelim böyle ne diyor, heteroseksüel mi diyorlar adına neyse. Ben karar verdim gay olayım. Ya böyle bir şey yok. Ya da ben gayim işte karar verdim işte şu oluyor. Şimdi böyle bir şey söz konusu olmaz. Yanıldıkları bir husus var. Çağdaş dünyaya geri dönüp baksın. Bu aynen ne gibi biliyor musun? Soğuk Savaş döneminde Türkiye'de en çok tutan husus neydi? Komünizm, öyle mi? Ne diyorlardı işte bu kış komünizm gelecek. Komünizm aşağı, komünizm yukarı. Nasıl tanımlıyorlardı komünizmi? Komünizmde ana bacı yoktur, komünizmde işte din yoktur, komünizmde o yok. Komünizm böyle bir şey miydi? Ama ne oluyor? Toplumun düzeyi bu olunca bunun karşılığı olarak sizin huzurunuza getirilen mesele bu oluyor. Geri dönüp dünyaya baksınlar. Bak ben kendi yaşadığım bir anekdot anlatayım Avustralya'da. 95 biliyorsun hani ordudan ayrıldıktan sonra sırt çantamı aldım gittim işte. Ama hayat öyle olmuyor. Doktoramı da orada yaptım. Neyse. Üçüncü gün yemek yemek için çıktım. St Kilda diye bir yer var. Marjinallerin yaşadığı bir semt orası. Muhteşemmiş. İşte bir lokantaya girdim. Çekine çekine biliyorsun yabancı olduğun zaman zor. İlk günlerde o yemek meselesi.
Girdim içeriye, şöyle bir iki adım attım. Abi başlar döndü, bana bakıyor fakat baktım lokanta hep kadınlar dolu. Dedim herhalde özel bir toplantı falan var fakat geri de çıkamıyorum biliyor musun? Birkaç adım daha attım. Tabii orada hep üniversite öğrencileri, genç kızlar, delikanlılar çalışıyorlar işte lokantalarda. Genç kız <laughs> geldi, garson. Kızcağız koluma girdi. Çok zarif bir şekilde şey yaptı. Ne zaman geldiniz dedi ülkeye, kız tabii anladı. Dedim 3 gün oldu geleli.
Ha, belli ediyor.
Belli tabii 3 gün oldu geleli. Nedir dedim şeyin burası? Çünkü bakıyorum herkes bakıyor fakat kadınlar olunca şöyle düşündüm. Dedim ki baba be ne karizma var lan sende. Bütün kadınlar sana bakıyor. Sonra kız bana şeyi tarif dedi ki burası lezbiyenlerin lokantası. Şeyleri. Nasıl ayıracağım? Söyledi dışarıda işte mavi galop var kapılarda. Meğer doktorların da varmış. Sonra başka gırgır bir iş daha başıma geldi o galop yüzünden zaten. Sonra şey anlatıyor. Tabii alıştıktan sonra ben orada SBS Devlet Radyosu Türkçe servisinde yorumcu olarak da çalışmaya başladım. İnanılmaz bir şansla bir iş buldum orada. Gazetede köşe yazarlığı da yapmaya başlamıştım. Sonra şey öğrendim ki evet abi, şimdi kardeşim çağdaş dünya, çağdaş ülkeler dediğin ülkeler ya böyle şeyleri sorun etmiyor. Böyle bir sorun yok zaten. Bu ilkelliktir. Bu ilkellik ama toplumun tabanı bu biliyor musun Ayşenur?
Peki
Toplumun abi bunu satın alıyor toplum.
ama bir şey söyleyeceğim. Toplum neyi, bu ülkeyi yönetenler neyi satıyorsa onu alıyor aslında.
Evet efendim.
Yani moda gibi. Şimdi hep konuşulur, hatta haber olur, yazılır, çizilir. Ay biz 1980'lerde böyle mi giyiniyormuşuz? Aman Allah'ım 1980'lerdeki saçım başım neymiş öyle? O sırada moda oydu, onu satın almıştık. Şimdi Erdoğan seçim kazanmadan önce Kanal D'de bir programda eşcinsellik üzerine bir soruya dedi ki onların da dedi hakları vardır elbette dedi.
Hı hı. Evet.
Biz dedi onların haklarını da savunacağız dedi. Bu arada soru üzerine çok ayıp tabii. Bütün salondaki gençler güldü. Erdoğan gülmedi. Çok doğrusunu yaparak. Gülmemek gerekiyor.
Doğrusuydu tabii.
Gülmedi ve dedi ki biz dedi onların da hakkını savunacağız dedi. Şu anda hazır mı? E hadi izleyelim, hazırlamış hemen. Lep deyince leblebiyi hemen getirmiş Dersu.
Dersu mu? Dersu canavar zaten.
Evet, buyurun.
Merhaba, Ahmet Altınışık. Geliyor musun?
Arkadaşlar dinliyoruz.
Ahmet Altınışık, Mekatronik Mühendisliği bölümünde.
Evet.
Bildiğimiz gibi Türkiye'de bir gay ve eşcinsel vatandaşlarımız var.
Hayda.
Bu Bu gay ve eşcinsel vatandaşlarımıza diğer bazı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi mesela evlilik hakkı gibi haklar tanımayı düşünüyor mu?
Arkadaşlar lütfen sessizlik.
Veya bu konuda kişisel olarak ne düşünüyorsunuz Tayyip Bey?
Kısmı anlayamadım.
Kişisel olarak ne düşünüyorsun?
Bu konuda kişisel olarak ne düşünüyorsunuz? Böyle haklar tanınmalı mı, tanınmamalı mı?
Evet.
Yoksa
Bir defa yani eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları muameleleri bir defa insani bulmuyoruz. Bu ay.
Oradan buralara nasıl geldik?
Müthiş. Oradan buraya nasıl geldik? Şimdi tabii birinci mesele şu. Soruyu soran muhtemeldir bir üniversite öğrencisi değil mi?
Evet.
Şu anda kendisini seyrettiği zaman acaba utanıyor mu, yerin dibine giriyor mu bilmiyorum. Bu çok utanç verici bir şey. Bir üniversite, bir gençliğin. Öte yandan o soru sorulduğunda utansın şimdi böyle bir soruyu sormaktan.
Bir dakika, soruyu soran niye utansın?
Niye?
Ama Erdoğan'ın görüşünü merak ediyor.
Bir dakika dur. Bir saniye, bir dakika dur.
Önemli.
Çok önemli soruya dinle, bak şimdi dinle.
Ha, peki.
O jest mimiğe bak. Gülüyor ve bütün salon gülüyor.
İşte esas gülenler utanmalı.
Tabii o çocuk da dahil olmak üzere kendisi de gülüyor. Abbas Güçlü de güldü anladığım kadarıyla. Bak o da güldü.
Bir tek Erdoğan gülmemişti orada.
Şimdi <clears throat> bravo bak, bir tek orada işi ciddiyetle dinleyip ciddiyetle meseleyi ele alan orada Erdoğan. Verdiği yanıt son derece doğru. Orada utanması gereken o soruya gülen oradaki üniversite gençliği ya da lise bilmiyorum her neyse yani sonuçta gençlik. Bakınız soru ne? Soru ortada. Verilen yanıt son derece yani senin benim vereceğim yanıtı veriyor Erdoğan. Peki bu kadar yıl sonra ne oldu? Söyleyeyim ne oldu? Çünkü şuna bakıyor. Diyor ki Türk toplumunun %70-75'i muhafazakar. Bırak sen onu ya, bu soruya olumsuz yanıt verecek olanlar CHP'nin tabanında da var. Yani toplum bu işte. Dolayısıyla toplumun bu olmuş olması nedeniyle bütün bunların alıcısı var. Meselelerin doğru olarak <clears throat> anlatılıp anlatılmaması değil. Husus şu, ben neyi söylesem de toplumdan bana bu oy olarak geri dönse. Umurlarında değil ki ya çağdaş dünyayı anlatsak. Baktığımız zaman İsveç, Norveç, Avustralya, Yeni Zelanda, ya ABD'deki dünyanın en muhafazakar şeyler ülkelerinden birisi ama tabii eyaletlere göre değişiyor orada. İngiltere, kimse bunu da dert etmiyor. Hiç kimsenin bu Cinsel yönelimleri kimsenin umrunda değil. Bakın şöyle bir şey anlatayım. İngiltere parlamentosundan kayıtlarda olan olayı anlatayım ben size. Ki belki bundan sonraki süreçte bizim siyasetçiler de aklını başına toplar. Bu garip, tuhaf konuşmaları yapmazlar. Bir kadın milletvekili kürsüye çıktı. Bakın bir kadın milletvekili kürsüye çıktı. Winston Churchill'ın cinsel yönelimleriyle ilgili laflar etti. Geri döndü. O da geldi. Dedi ki hanımefendi, benim dedi cinsel yönelimlerim değişebilir de. Ama dedi unutmayın, sizin çirkinliğiniz ebedidir, kalıcıdır.
Şimdi ben de buna itiraz edeceğim.
Ama çirkinlik fiziki olarak muhtemeldir.
Çirkinlik, güzellik.
Fiziki çirkinlikten söz etmedi.
Eğer
Muhtemeldir ki o lafı ifadesiyle birlikte çirkinlik.
çünkü kadınların güzellik, çirkinlik, işte efendim zayıflık, şişmanlık üzerinden kategorize edilmesi konusunda da biliyorsun biz kadınlar şöyle bir kaldırıyoruz elimizi.
He.
Sana değil elbette, kıyamam sana. Bunu söyleyene en azından parmak, parmak.
Allah sağ olun, var olun efendim.
Şimdi
Efendim zaten anneniz güzel kadınsınız.